Bedircan Özbey aktardı. Şimdi 12 Kasım 1999'da meydana gelen 7,2 büyüklüğündeki depremde yaşanan yıkımın ardından kentte konutların deprem yönetmeliğine uygun inşa edilmesi ve eski binaların güçlendirilmesi bugünkü depremde can kaybının önüne geçti. Büyük yıkımların önüne geçti. Bunu konuşmak istiyoruz. Kentsel dönüşüm uzmanı ve mimar Nihat Şen stüdyoda konuğum. Merhaba, hoş geldiniz Nihat Şen.
Merhaba, hoş bulduk.
Ve yine Hacettepe Üniversitesi Jeoloji Mühendisi Bölümü Emekli Öğretim Üyesi Profesör Doktor Erçin Kasapoğlu ise Ankara'dan yayınımıza katılıyor. Sayın Kasapoğlu, siz de hoş geldiniz Haber Hattı'na, merhaba.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Önce bir bakmak istiyoruz. İzleyenlerimiz için de göstermek istiyoruz. 12 Kasım 1999 saat 18:57'de yaşanan depremle bugünkü deprem, büyüklük 7,2 idi 99'daki depremde. Derinlik 17 kilometre, süre 30 saniye, can kaybı 845, yıkılan ve ağır hasarlı ev sayısı 12.939'du. Dün sabaha karşı, bu sabaha karşı daha doğrusu gerçekleşen depremde, yaşanan depremde büyüklük 5,9, derinlik 6,81 kilometre, süre 59 saniye, 68 kişi yaralandı. Çok şükür can kaybı yok. 8.001 vatandaşımız, o da panik nedeniyle hayatını kaybetti. 8.000 binada tespit yapılacak. İki karşılaştırma bu. Sayın Hocam, önce sizinle başlayalım. Sizin de izniniz olursa Sayın Nihat Şen. Sayın Kasapoğlu, ne dersiniz iki veriyi yan yana koyduğunuzda büyüklük ve derinlik açısından elbette travmaları hatırlatıyor, elbette endişeleri ve panikleri canlandırıyor ama bugün baktığınızda Düzce'de farklı olan neydi?
Farklı olan her şeyden önce depremin büyüklüğü tabii. Yani 12 Kasım 99'daki deprem 7.2, bu 5.9. 6 desek ona 7 desek, yani depremin büyüklüğünün bir artması depremin etkisini bir defa iki defa yükseltmez. Onu 10 üzeri 3 kat daha fazla bir etkiye neden olur. Bir diğer deyişle 7.2 büyüklüğündeki depremle açığa çıkan enerji 6 büyüklüğündeki bir depremle açığa çıkan enerjiden yüzlerce kat daha fazladır. Bir bu etki var tabii. İkincisi, biraz önce sizin de belirttiğiniz gibi 99 depremi de Düzce halkının yaşamış olduğu deneyim, tecrübe ve ona bağlı olarak alınan önlemler bu depremdeki en azından can kaybını ne şükür ki önlemiştir ve Hasarları da önemli ölçüde azaltmıştır. Çünkü yapılaşma Düzce'de o günden bu yana olumlu yönde gelişmiştir.
Çok teşekkürler. Sayın Hocam siz ne dersiniz? Görüntüleri de veriyoruz ekranlara. 12 Kasım 1999'dan 23 Kasım 2022'ye. Geçtiğimiz haftalarda ülke genelinde 12 Kasım tarihinde bir tatbikat yaptık. Depreme hazırlık amaçlı ve o tatbikattan işte 11 gün sonra Düzce bir deprem yaşadı. Ben de 99 depremini yaşayan bir depremzedeyim ve hatırlıyorum binaların nasıl devrildiğini. Yapı stoğu mudur burada farklı olan, yapı stoğu mudur burada canları kurtaran?
Tabii iki farklı fotoğraf var. Hep şunu söylüyoruz. Esasında deprem değil bina öldürür.
Değil mi?
İşte evet.
Deprem değil, çürük bina öldürür.
12 Kasım 99'da o acı olayı hep beraber yaşadık. Tabii 7.2 ve yaklaşık 17 kilometre derinlikte olan bir deprem ve 800'ün üzerinde vatandaşımızı kaybettik. Şimdi bugün olan deprem, sabaha karşı olan deprem yaklaşık 6.8 kilometre derinlikte ve 5.9 şiddetinde olan bir deprem. Tabii depremin yüzeyinin yüzeye yakın olması, akabinde de bölgenin zemin yapısının yumuşak olması sebebiyle 8 şiddetindeki bir deprem etkisi hissedildi. Ve 59 saniye sürdü. 12 Kasım'daki ise 30 saniye sürdü. Şimdi iki farklı fotoğrafa baktığımızda bölge zaten bir Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde olan bir bölge. Zemin yapısı çok yumuşak bir bölge. Eski fotoğrafa baktığımızda binaların beton kalitesinden demirine varıncaya kadar çok depreme dayanıklı binalar olduğunu söylemek doğru değil. İşte süreç içinde bölgedeki binaların %80'inin kah güçlendirilmesi, kah da yeniden yapılması bugün şükrolsun ki can kaybını yaşamamıza engel oldu. Demek ki biz yaşadığımız çevreyi, yaşadığımız binayı doğal afetlere karşı dayanıklı yaptığımız takdirde ancak haberlerde işte şurada şu kadar deprem oldu diyebiliriz. Ama bu gerekli iyileştirmeleri, güçlendirmeleri veya günün koşullarına, doğal afetlere dayanıklı binaları yapmadığımız takdirde haberlerde üzülerek işte şu kadar can kaybı oldu, şu kadar yıkım oldu diyebiliriz. İşte iki farklı fotoğraf bu. Belki bölgede yüksek bina görmüyorsunuz. Tabii 4 katlı, 4 katlı, 5 katlı binalardan oluşan bir coğrafya.
Evet, değil mi? 3 katlı, 4 katlı.
Kırsal kesimde bir takım binalarda ağır hasarlar var. Özellikle tabii Bölgeden gelen raporlara baktığımızda hasarlı binaların birçoğunun 2000 yılından önce yapılmış binalar olduğunu görüyoruz. 2000 yılından sonra da yapılan binalar var tabii. Tabii orada bir kamu binası da var ayrıca.
Evet, onun da görüntüsünü ben rica edeyim yönetmenimden, onu da getirsin.
Evet, şimdi onun öyle olması ayrı bir düşündürücü. Tabii burada denetim, kontrolün de ne kadar önemli olduğu ortaya çıkıyor. Demek ki bizler bu coğrafyada yaşadığımıza göre, binlerce yıldır da bu doğal afetler olduğuna ve olacağına göre demek ki bir an evvel biz o yaşam çevrelerimizi, konutlarımızı, iş yerlerimizi depreme dayanıklı binalar haline dönüştürmek veya güçlendirmek mecburiyetindeyiz ki bunları yaşamayalım.
Az önce bahsettiğiniz binanın da adliye binası.
Evet, burada sanırım 2000 yılı sonrasında yapılan bir bina.
2008 olduğu ifade ediliyor.
Evet, öyle bilgiler geldi. Emin değiliz tabii. Teknik incelemeler neticesinde ancak bu kadar hasarın neden olduğunu söylemek mümkün. Tabii bunu gözle böyle şu oldu veya şundan kaynaklıdır demek mümkün değil. Belki uygulama hatalarından kaynaklı işte cephelerdeki dökülmeler olabilir. Zemin yapısı çok önemli. Yani binanın iyi olması zemin yapısına uygun bir bina olacağı anlamına gelmiyor veya güvenli olduğuna gelmiyor. Bir binayı sağlam kılan üç bileşen vardır. Zemini, o zemin yapısına uygun binanın taşıyıcı sistemi ve ona göre seçilen işte beton ve demir donatıları. Bu üçünü bir araya getirdiğiniz zaman yumuşak zemine dahi bina yapabilirsiniz. Kamuoyunda bir şey yanlış biliniyor. Hep bunu biz de duyuyoruz. Efendim bizim binamız kaya üstüne, sağlam zemin üstüne. İyi de üstündeki bina acaba doğal afetlere karşı dayanıklı mı değil mi onu bilemiyoruz. Bu nedenle zemin yapısıyla beraber mevcut binaların da olası bir doğal afetlere karşı dayanıklı olup olmadığının beraber incelenmesi gerekiyor. Tabii hep şunu söylüyoruz. Nasıl bilinçli insanlar olarak bizler her yıl doktora gidip bir check-up yaptırıyor isek, bizi tehlikeye sokacak herhangi bir rahatsızlığımız var mı yok mu bunu yapabiliyor isek, o hayatımızda bir kere yapacağımız bir check-up var. O da oturduğumuz binanın olası bir doğal afetlere karşı dayanıklı olup olmadığını tespitini yaptırmak.
Çok teşekkürler. Sayın Hocama Ankara'ya da döneyim. Şimdi 50 bin ton patlayıcı eşdeğer bir hissedildiğini ifade ediyor. Yine uzmanlar yaptıkları açıklamalarda. Siz ne dersiniz? Bir yandan da şöyle bir değerlendirme yapılıyor. Biz hep olası İstanbul depremi diyorduk ama artık garanti İstanbul depremi diyen uzmanlar da var. Bu deprem bize özellikle 99 depreminde kırılan fay hattı ile ilgili ne mesaj verir ve bu da olası İstanbul ya da beklenen İstanbul depremi ile ilgili ne söyler?
Şimdi biraz önce de belirttiğim gibi 99 depreminden sonra bugünkü Düzce depremi aslında hepimize çok olumlu bir uyarı olmuştur. Yani biraz önce konuğunuzun da belirttiği gibi eğer binalar, deprem bölgesindeki binalar zemin koşullarına uygun ve deprem şartnamelerine uygun yapılır ve denetlenirse bugünkü depremde olduğu gibi can kaybı olmadan hafif hasarlarla bu tür depremler atlatılabilir.
Bu bağlamda buyurun lütfen tamam.
Ancak bugün Türkiye'de depremlerle mücadelede başarılı olduğumuzu söylemek mümkün değil. Dünyanın en aktif deprem bölgelerinden biri olan Türkiye'nin özellikle depremle mücadele politikası yanlıştır. Önce bu politikayı düzeltmemiz lazım. Nedir bu politika? Bugün de yaşadığımız, gördüğümüz gibi yara sarma politikasıdır. Yani deprem olduktan sonra depremzedelerin ihtiyaçlarını karşılamak, işte Kızılay'ın yaptığı gibi yiyecek, battaniye, çadır yardımı yapmak. Oysa bu depremlerle mücadelede başarıyı getirmiyor. Depremlerde mücadelenin başarısı deprem öncesine yönelik çalışmalardır. Yani deprem olmadan önce alınması gereken önlemleri alarak olası hasarların en aza indirgenebilmesi politikasıdır. Bir kere bunu iyi anlamamız ve bunun gereğini yapmamız lazım. Hep biz yalnız depremden sonra değil, her afetten sonra hep deprem, afet sonrasını düşünerek ona göre hazırlık yapıyoruz, ona göre şey yapıyoruz. Yine konuğumuzun belirttiği gibi bugünkü inşaat teknolojisi, mühendislik teknolojileri her türlü zemine depreme dayanıklı binayı yapacak düzeyde gelişmiş durumdadır. Önemli olan değinildiği gibi depremin zemin koşullarını iyi belirlemek ve bina tasarımını da o zemin koşullarına ve deprem şartnamelerine uygun yapmak. Hep söylüyoruz ki depremlerle mücadelede başarının anahtarı binalarımızı o bölgede oluşabilecek en büyük depreme dayanıklı inşa etmektir. Mevcut binaların da mutlaka gözden geçirilmesi, depreme dayanıklı olanlar için yapılacak fazla bir şey yok ama dayanıksız olanlar olanak varsa güçlendirilmeli, yoksa yıkılıp yeniden yapılmalı. Ama bugün yapılan sadece rantı yüksek bölgelerdeki binaları kentsel dönüşüm adı altında yıkıp yeniden yapma politikası bu depremle mücadeleye de başarıyı sağlamaz.
Onun için önce binalarımızı, deprem bölgelerindeki binalarımızı bir denetimden geçirmemiz lazım. Denetim çok önemli. Çünkü bugün 99 depreminden sonra bile İstanbul'da denetimden yoksun, depreme dayanıksız bina inşaatları devam etmektedir. Yani zemin koşullarını iyi belirlemek, binayı deprem koşullarına, deprem şartnamelerine, zemin koşullarına uygun yapmak, yapıyorum demek yetmez. Bunun mutlaka denetimle kontrol edilmesi lazım. Yoksa bizim yasalarımızla, yönetmeliklerimizle bugünkü haliyle depremlerle mücadelede sağlam, depreme dayanıklı binalar yapmak için yeterlidir. Önemli olan bunları uygulamak ve uygulanmasını sıkı bir denetim altında tutmaktır.
Çok teşekkürler Sayın Kasapoğlu. Sayın Şen, iki önemli noktaya değindi Sayın Hocam. Birincisi kentsel dönüşüm, ikincisi denetim. Bugün İstanbul için baktığınızda ne söylersiniz? Çünkü bir gerçek artık İstanbul'da beklenen bir deprem var. Baktığınızda kentsel dönüşümde de umut vermeyen bir tablo var. Özellikle belirli noktalar için. Siz ne dersiniz?
Şimdi hocamın söylediklerine harfiyen katılıyorum ve birkaç eklenti yapmak istiyorum. Şimdi tabii keşke ekrana verebilseydik burada bu Türkiye deprem haritasını Kuzey Anadolu ve Doğu Anadolu fay hattını gösteren, eğer ekrana verebilirsek bir şey ifade edeceğim burada.
Hemen isteyelim. Arkadaşlarım yetiştirebilirlerse getirsinler ekrana.
Evet.
Varmış, buyurun.
Şimdi bakın, hocam da ifade etti. Türkiye ana iki fay hattı üzerinde. Bir tanesi Doğu Anadolu fay hattı, bir diğeri de Kuzey Anadolu fay hattı. Buna ilaveten de bizim Ege zonu dediğimiz Batı Anadolu fay hattı var. Bakın şu Türkiye coğrafyasının 3'te 2'si depremle her zaman beraber yaşamak mecburiyetinde. Yani 3'te 2'si bu depremden etkilenecek. Ve bu bölgede yaşayan nüfusu, Türkiye nüfusunun %72'si de burada yaşıyor. Yani 54 milyon vatandaşımızı ilgilendiren bir konu. Hocam ancak çok güzel bir tespit yaptı. Dedi ki biz depremle mücadelede yeterince başarıyı elde etmiş değiliz. Bakın şimdi İstanbul dediniz değil mi? İstanbul şurası bakın kıpkırmızı. Şimdi olabilecek Marmara depremi de şuralarda olacak. Ve bilim adamları da diyor ki 7'nin üzerinde bir Marmara depremi olacak. Şimdi Türkiye coğrafyasının esasında nerelerde riskli binaların olduğu belli. Doğu Anadolu fay hattı, Kuzey Anadolu fay hattı ve Ege bölgesi. Bakın 2 yıl önce İzmir'de kaç vatandaşımızı kaybettik.
Evet.
Sadece 3 tane binanın yıkılmasıyla ve orada da aynı şey vardı.
Yıkılmasıyla.
Zemin çok kötüydü. Zemine uygun bina yapı kitlesi yoktu. Şimdi Kuzey Anadolu fay hattı buradan geçiyor diye Ankara veya Karadeniz etkilenmeyecek diye bir şey yok. Mümkün değil böyle bir şey.
Şimdi Türkiye'de bugün yaklaşık 22 milyon yapı stoğu var Sena Hanım. Ve geçirdiğimiz süreçte maalesef bu yapı stoğumuzun %50'si de olası bir doğal afetlere karşı dayanıklı değil.
Değil.
99 Marmara depreminden bugüne kadar yapılan tabii uygulamalar var, yok diyemeyiz. Ama yeterli mi? Hayır.
Örnek, ben Sakaryalıyım. Sakarya'da evler artık eskisi kadar 5-6 katlı değil.
Evet.
99 depreminden sonra büyük oranda 3 katlı, 4 katlı evlere dönüldü. Müstakil evlere dönüldü.
Evet.
Ama dediğiniz gibi yeterli mi? Soru bu.
Evet. Şimdi her şeyin başı planlama geliyor. Doğru düzgün bir şehirleşme, bir kentleşme modeliyle oluşamadığı için ve uzun vadeli de planlamalar yapılamadığı için bu yapı kitlesiyle karşı karşıyayız. Artık diyoruz ki lütfen bu zemini artık biliyoruz. Çok ciddi deneyimli bilim adamlarımız yetişti. Özellikle zemin konusunda. Artık nerelere neyin yapılacağı belli. Bu işi kökünden çözmemiz lazım ve yaşadığımız bir tecrübe de var.
Nereye ne yapılmalı hocam?
Şimdi öncelikle tabii fay hattı üzerindeki yerlere yerleşim yapılmamasında fayda var. Türkiye sadece depremle değil doğal afetlerle de bu acı kayıpları yaşayabiliyoruz. Örneğin seller, heyelanlar değil mi? Tabii. Daha Sinop'ta kaç tane vatandaşımızı kaybettik sel dolayısıyla. Giresun Görele'de keza aynı vatandaşımızı kaybettik. Yani sadece deprem değil, değişen iklim koşullarından da kaynaklı doğal afetlere karşı çok böyle dayanıklı çevreler ve binalar olduğunu söylemek mümkün değil. Her şeyin başı önce planlama, bilim, hesap ve ekonomi. Bu işin planlamasını ve ekonomisini çözmediğimiz takdirde bu işin altından kalkmamız mümkün değil. Ve bu kadar geniş kapsamlı bir dönüş modellemesini de bir bakanlığının sorumluluğuna bırakmak da veya onun mücadelesine bırakmak da yanlış. Şimdi İstanbul'u sordunuz.
Kolektif yapılması gereken bir
Evet, şimdi İstanbul, Türkiye nüfusunun %20'ni barındıran metropol bir şehir. Ve sanayinin merkezi ve Türkiye ekonomisinin de can damarı.
can damarı.
Şimdi şu Türkiye coğrafyasının herhangi bir yerinde bir doğal afet olduğunda İstanbul'dan Anadolu'nun her köşesinden hemen yardım gider, malzemeler gider. Metropol bir şehirde hangi Anadolu'nun neresinden bu metropol şehre hangi yollardan nasıl girilecek, nasıl yardımlar yapılacak? Bu nedenle diyoruz ki öncelik sırası belli. Depremde en fazla etkilenecek olan yerler de belli. Marmara'da. Özellikle Marmara Denizi'ne kıyısı bulunan ilçelerdeki sokak sokak belli. Hangi ilçede ne kadar yapının riskli olduğu da belli. Bir an evvel alan bazlı dönüşüm modellemeleri ile bunu finansını ve ekonomisini çözerek yapmak durumundayız. Bakanlığın gayretiyle ancak bir yere kadar gidebilir. Bu işin paydaşları ve bileşenleri Yerel idareler, meslek odaları, sivil toplum örgütleri ve mülkiyet sahiplerinin doğru bilgilendirilerek ne için, nasıl, hangi metotla yapılacağını anlatarak alan bazlı dönüşüm modellemelerini bir an evvel yapmalıyız. İstanbul'da olabilecek bir olumsuz olay hepimizi üzer, Türkiye ekonomisini de ciddi anlamda riske sokar. Bu nedenle umarım Düzce bize çok olumlu bir göstergedir. Can kaybı olmadı. Demek ki binalarımızı doğal afetlere karşı dayanıklı ve güvenli hale getirdiğimizde can kaybı olmayacağı için bir an evvel bu yenilemeleri yapmak durumundayız.
Onu soracağım. Çok kısa Sayın Kasapoğlu, bu dönüşüme bugün başlasak ne kadar sürer? İstanbul'un olası bir Allah esirgesin bir deprem için ne kadar süresi var? İkisini beraber nasıl değerlendirirsiniz? Sürem kısalıyor, buyurun lütfen.
Bakın, 1999 depreminden sonra bütün bilim adamları hep aynı şeyi söyledik. Dedik ki eğer İstanbul'u gelecekte olacak bir büyük depremden korumak istiyorsak mevcut binalarımızı teker teker elden geçirip, biraz önce belirttiğim gibi dayanıklı olanlar için yapacak bir şey yok ama dayanıksız olanlar olanak varsa güçlendirilmeli, yoksa yıkılıp yeniden yapılmalı. O zaman hükümet yetkilileri bize şöyle karşı çıktılar. İşte İstanbul'da 3 milyon küsür bina var. Bunları teker teker elden geçirmek mümkün değil. Oysa aradan geçen 23 yılda İstanbul'daki binalar 23 defa elden geçirilebilirdi.
Bina sayısı.
Bir kere bu hatamızı kabul etmek zorundayız. Kentsel dönüşüm, dediğim gibi adı kentsel dönüşüm ama bizde uygulanan rantsal dönüşüm. Çünkü görüyoruz, duyuyoruz, hep rantı yüksek olan bölgelerde, özellikle İstanbul'da binaların depreme dayanıklı olup olmadıklarına bakılmaksızın bir kararla yıkılıp yenine çok katlı binalar yapılıyor. Bir de şu algıyı düzeltmek istiyorum. Kamuoyunda sanki yüksek binalar depreme dayanıksızdır, alçak binalar daha dayanıklıdır gibi bir algı oluşmuş. Bu doğru değil. Eğer biraz önce belirttiğim gibi zemin koşullarını iyi değerlendirir, bina tasarımını deprem koşullarına, deprem yönetmeliklerine uygun inşa ederseniz bu mühendislikte ulaştığımız teknoloji, özellikle inşaat sektöründe ulaştığımız teknoloji bugün her türlü zemine, her türlü binayı yapmaya elverişli durumdadır.
Peki.
Yeter ki dediğim gibi denetim altında uygun koşullarda yapılsın. Türkiye'de bunun eksikliğini duyuyoruz.
Hı hı.
Sayın Şen, kaç bina vardır İstanbul'da bir an önce elden geçirilmesi gereken, denetlenmesi, bakılması, belki kentsel dönüşüme girmesi gereken? Bu bir soru. Bir de Düzce bir model olabilir mi, teşmil edilebilir mi İstanbul'a ya da diğer bölgelere?
Tabii can güvenliği ve bina güvenilirliği anlamında hiç olmazsa Düzce bir örnek olabilir ama İstanbul'da şunu söylüyoruz, acilen 500 bin binanın bir an evvel güçlendirilmesi veya yenilenmesi gerektiğini ifade ediyoruz.
500 bin.
500 bin ikinci periyotta toplamında 1 milyon 500 bin konutun Sena Hanım ya güçlendirilmesi ya da yeniden yapılması gerekiyor. Bu birebir incelenmiş, tespitleri yapılmış şekildedir. Belediyelerde de bu envanterlerinde, kayıtlarında bunlar vardır.
Toplam 500 bin konut var. Bunların ilk etapta.
İlk etapta 500 bin konutun acilen yenilenmesi gerekiyor. Akabinde de toplamında 1 milyon 500 bin yenilenmesi lazım. Ama acil 500 bin konutun yenilenmesi.
Bu 1 milyon 500 binin 500 bini acil olarak yenilenmeli.
Acil yenilenmesi. Çünkü ya kimse depremde sözleşme mukavele yapmadı. Şu tarihte, şu saatte olacak diye. Bu nedenle esasında depremi de bir kenara bırakalım. Ya artık bilimsel olarak tespitlenmiş. Oturduğumuz binaların can ve mal güvenliği sağlık açısından da yeterli, güvenli değil. Bu nedenle diyoruz ki hiç olmazsa bunu kötü örnekleri iyi örneğe çevirirken de gelin bu işi kökünden halledelim. Hocam ne güzel söyledi. Yani bir parsel bazlı yenilemeden de ziyade İstanbul'da hep onlar yapıldı bugüne kadar. Parsel bazlı yenilemeler yapıldı. Yaşanmaz yerleri daha yaşanmaz bir hale soktuk esasında. Farkında olmadan. Bu nedenle alan bazlı dönüşüm modellemeleriyle çok kısa sürede çok daha fazla riskli binaları daha güvenli binalar haline dönüştürebiliriz. Bunun için diyorum ki Türkiye'de kentsel dönüşümle ilgili ayrı bir bankanın ve kredinin ihdas olunması lazım. Yeni bir iş ve finans sisteminin bu konuda devreye girmesi lazım.
Devreye girmesi lazım. Çok teşekkürler. Kentsel dönüşüm uzmanı ve Mimar Nihat Şen katıldığınız için stüdyoda konuğumdu.
Rica ederim.
Ankara'da da Hacettepe Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü emekli öğretim üyesi Profesör Doktor Elçin Kasapoğlu. Size de çok teşekkürler katıldığınız için. Haber hattına devam ediyoruz efendim.